Elif. Elif ne yaptın sen? Elif bunu bize nasıl yaptın? Ne yaptın sen?
Ömer, sevgilim, senden yapamayacağım bir şey istediğimi anca bu gece anladım. Seni üzdüysem özür dilerim. Ama benim artık bu kabusu sonlandırmam gerek. Her an sana bir şey olacakmış korkusuyla yaşamak istemiyorum. Kendince haklısın. Çünkü mesleğinle var olduğunu düşünüyorsun. Mesleğin yaşam tarzın. Belki bana kırılıyorsun. Ama ben bu yaşam tarzını da istemiyorum. Üstelik bunu istemeye de hakkım olduğunu düşünüyorum. Çünkü asıl olan aşktır. Senle ben iki kişilik dünyamızda her şeyi baştan kurabilirdik. Madem kuramıyoruz, ben gidiyorum. Ömrümde ilk değil ama son olacak bu gidişim. Sen hiçbir şeyi bırakmazken ben kendimden bile vazgeçmeye hazırım. Veda etmek zor, yakıcı, yok edici. Ama buna mecburum. Seni anılarımın en güzel yerinde saklayacağım. Hoşça kal sevgilim.
Efendim?
Aslı evde misin?
Evin oradayım, sahilde.
Olanlardan haberin var mı?
Evet.
Aslı Elif nereye gitti? Bana niye haber vermedin?
Ömer, ben gerçekten denedim ama durduramadım.
Bekle geliyorum.